Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubayazıt Tuhafiye Caddesi. Kardeşimiz gelmiş, yeni bir iş yeri açmış. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olsun. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun, sağ olun.
Teşekkürler, sağ olasın. Sema Terzi yeni bir yer açılmış.
Evet.
Tasarım Moda Evi. Biz şimdi içeri geçeceğiz. Bir içeri geçelim, sana zahmet.
Tabii buyurun.
Buyur. Tamam. Bu kardeşimiz yeni İstanbul'dan Doğu Beyazıt'a gelmiş. Buradan bir iş yeri açmış. Tabii ki bugün beni aradı. Suya dedi gel bir videoyu çekelim. Bir tanıtım olsun diye.
Sağ olsun geldiniz siz de.
Teşekkürler. Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
21 senedir bu işi yapıyorum.
21 senedir.
Evet.
Çok güzeldir. Burada toplam kaç kişi çalışacak?
Yani şu an ortalama bir 5 kişi çalışacak. Yazın işin durumuna göre yükselebilir tabii ki.
Öyle mi?
Tabii ki.
Şu anda mesela benim hedefim buradaki büyük iş yapan kişileri Hasankeyf Mahallesi'ne götürmek. Mesela Hasankeyf Mahallesi'nde büyük iş yerleri var.
Tabii ki çok iyi olur.
Yani tabii şimdi Hasankeyf Mahallesi'ndeki mesela 400 kare metre alan dükkanlar var.
Şimdi
Yani oradaki insanlar da çalışmak istiyor. Eğer isterseniz Hasankeyf Mahallesi'ne gelin. Oradaki bir iş kurabilirsiniz. Yani oradaki isterse kadın olsun, isterse erkek olsun çalışabilir.
siz bize böyle bir destek sağlarsanız eğer, tabii oradaki insanlar için de istihdam sağlamak için büyük firmaları buraya getirebiliriz.
Tabii yardımcı olurum her zaman.
Ben şimdi 8 sene İstanbul'da atölyecilik yaptım. Orada kendi atölyemi kapattım. Burada yeniden sıfırdan tasarım ve moda evi olarak açtım.
Evet.
Ama bu değil ki böyle devam edecek. Bunu büyütüp oraya gelip oradaki insanlara da istihdam sağlayabiliriz.
Ben her zaman sana yardımcı olurum. Sen yeter ki Hasankeyf Mahallesi'ne gel.
Sağ olun.
Yani oradaki ne imkan varsa oradaki sana dükkanla bulabilirim. Oradaki çalışan millet de sana bulabilirim.
Çok iyi olur.
Veya satış olduğu zaman o paylaşımla sana yardımcı olabilirim. Satışı da yaparsın.
Tamam, çok iyi olur. Çünkü biz orada üretim yapacağız. Yani Defacto, Koton, LCY2 bu tür büyük firmalardan iş getirebiliriz.
Ha, evet.
Yani böyle bir imkanımız var.
Ha, evet.
Ama buradaki insanların bize destek olması gerekiyor.
Tabii tabii. Yani elimizde geldikçe destek oluruz.
Yani işçi olarak, yer olarak, işin nakliyatı olarak.
Yani her türlü yardımcı olurum.
İnşallah, inşallah bunları yaparız.
Evet arkadaşlar, burası yeni bir iş yeri kurulmuş. Yani hem üst kat var, üst kat büyüktür. Bu da yeni buraya açılmış. Tabii ki yazın olduğu zaman Hasankeyf Mahallesi'ndeki olan ne kadar büyük dükkanlar varsa hedefim ne kadar iş alanları varsa komple Hasankeyf Mahallesi'ne götüreceğim. Oradaki halk çalışsın diye.
Tabii.
Her de üst kat var değil mi?
Siz, buyurun. Buyurun, üst katta var.
Üst kat da var, daha döşeme yapılmamış. Tabii ki orada da bir şey yapılacak. Eğer Hasankeyf Mahallesi'nden bir tane dükkan bulsam kaç kare metre olması lazım?
Ya ortalama 600 metrekare en az.
600 metre.
Tabii şimdi orada eğer ki bir imalata başlar isek eğer, orada kesimhane, dikimhane, ütü paket.
Ha, evet.
3 bölüm olacak. Ütü paket bölümünde bayanlar, Dikimhane bölümünde erkekler çalışacak. Tabii bayan desteği de lazım olacak ama bu isteğe göre bir kısım ayrı da olabilir, karışık da olabilir.
Evet. Göre değişiyor.
Tabii.
Evet.
Yani bu oradaki insanların isteğine bağlı olacak. Yani şimdi biz diyemeyiz bütün bayanlar erkekler karışık çalışacak.
Evet. Ayrı ayrı bölümü olacak.
Tabii ayrı ayrı bölüm yapabiliriz. Örnek veriyorum, bunun 100 metrekare alanı bayanlara ait olur. 400 metrekare alanı erkeklere olur. 200 metrekare alan ütü paketi olur. Bir 100 metrekare alan da şeye lazım en az. Kesimhaneye lazım.
Öyleyse Hasankeyf Mahallesi'ndeki olan büyük dükkanlar varsa bize ulaşsın.
Tabii ki, tabii ki.
Biz de direkt buradaki iş yapan kişiler de tabii tabii.
Yani biz şimdiden kendileriyle görüşürüz. Konuşuruz. İleriki zamanlarda hiç değilse bu ön görüşmeye takılmayız. Direkt faaliyete geçeriz.
Aynen. Ben şimdi üst kata geçiyorum.
Buyurun üst kata çıkalım.
Burası yeni açılışı yeri yapılıyor ama daha döşemesi yapılmamış. Bu alanda bir,
Burası tasarım alanında bir mağaza olarak da iş görecek.
burası üst kattır.
Evet.
Evet.
Şimdi biz şu an diktiğimiz modelleri, aşağıda diktiğimiz modelleri buraya mankenlere showroom olarak göstereceğiz. Kişinin talebine göre özel dikim, tasarım yapacağız. Gelecek modellerimizden istediğini beğenecek. İnternetten beğendiği modelleri de biz kendimiz onları tasarlayıp hazırlayıp veriyoruz.
Burada kaç kişi çalışacak?
Burada işte iş talebine göre ortalama 8 kişi.
Değişecek. Evet.
Bunun 5 kişi üretim, 3 kişi tanıtım. Ama Hasankeyf Mahallesi'ne gelirsek eğer burası tekrar faaliyete devam eder. Biz oradaki istihdamı ortalama 180 ile 250 arası kişi sayısı. Tabii ki.
Kişi çalışacak.
Tabii 600 metrekare alanda 5 kişi çalışamazsın.
Evet arkadaşlar, eğer tabii ki bu da aynen devam edecek. Hasankeyf Mahallesi'ndeki büyük dükkanlar 600 kare metre, 800 kare metre ve 500 kare metre olanlar bizi arasın. Buradaki iş imkanı ne varsa komple Hasankeyf Mahallesi'ne taşıyacağız. Çalışan sendini 200-250 arası.
Tabii ki.
Evet arkadaşlar, ben geçen gün bir kişi tekstil daha vardı, onunla görüştüm. O da Hasankeyf Mahallesi'ne gelecek.
Evet.
O da teker.
Onun videosunu izledim.
İzlemiş miydin?
Tabii ki ben o makinalarda kesimini kendim yapabiliyorum.
Evet.
Dikimhanede de kendim yapabiliyorum ve makine tamirlerini de kendim yapabiliyorum. Yani altyapım var.
Evet, evet.
Dediğim gibi orada da zaten daha önce bu işi yaptım. Burada da hayırlısıyla Allah nasip ederse güzel bir iş yapmak istiyorum.
İnşallah. Teşekkürler, sağ olsun.
Sizlerin yardımıyla tabii ki.
Teşekkür. Tabii ki ben elimde geldikçe her türlü size yardımcı olacağım. Siz güvenebilirsiniz.
Sağ olun.
Yani Hasankeyf Mahallesi'ndeki olan insana da güvenebilirsiniz. Ona da gelip çalışabilir. Kadın olsun, erkek olsun. Tabii ki yerleri bölüm bölüm ayrı olacak.
Tabii ki.
Tabii yeri bölüm olacak. Yani her türlü oradaki insanlar da çok değerli insanlardır. Yani ona da her türlü elinde geldikçe size yardımcı olacak.
Hepsi sağ olsun.
Aynen.
İnşallah Nasip olur. Biz de geliriz orada.
Tabii.
Sizlerin de desteğiyle, onların da desteğiyle güzel bir istihdam sağlarız, çalışırız hep beraber.
Tabii yardımcı olurum. Adresini de söyle sana zahmet, net belli olsun diye.
Uluyol Mahallesi, Ararat Sokak, Seman Terzi.
Ağrı Doğu Beyazıt'tan Değil mi?
Evet. Evet, Ağrı Doğubayazıt.
Kapatalım mı?
Kapatalım. Teşekkürler. Sağ olun.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Doğu Beyazıt'ta selamlar. Doğu Beyazıt Tuhafiye Caddesi. Arkadaşlar Doğu Beyazıt'ta hepinize selamlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Allah'a emanet ol. Görüşürüz.